Burada oyuncaklar daha güzel. Binme oraya. Gel şuradaki oyuncaklara bakalım. Hadi gel. Aa bak çok güzel oyuncaklar varmış Yusuf. Sana göre oyuncaklar var. Hadi bak. <coughs> Arkadaşlar bakar mısınız? Bir sürü araba var burada. Yusuf gördün mü anneciğim? Hı? Bir de şunlara bak, küçük küçük oyuncaklar. Ay şunlara bakın arkadaşlar. Kocaman. Yusuf bak bisikletler de varmış burada.
Anne anne gel gel. Gel
Efendim, aa, şu yeşili ne kadar güzel.
Gel gel.
Ne oldu?
Bak şuradaki drone'u görüyorsun değil mi?
Evet.
Bak ondan gideriz, adamın pencerene gireriz. Ay, görebiliyorsun hatta.
Öyle mi oluyor?
Evet, kamerası da var.
Ha evet olabilir. Gel bakalım başka oyuncakları Yusuf. Gel bak şurada Hot Wheels'lar var. Aa bak bakalım Yusuf. Bak ben sana şunu söylüyordum. Bak bunu.
Bu ne ya?
İstemez misin bunu? Arkadaşlar Yusuf bunu beğenmedi. Bir de büyüğü var. Yusuf büyüğü var. İster misin? Yusufcuğum bak. Ay şuna bakar mısın Yusuf? Kocaman. Bak. Kocaman. Gördün mü? Ay Yusuf bir de şuna bak. Kocaman ağzı var. Yusuf gel şuna bak. Şu güzel mi? Bak. Kocaman bir ağzı var. Yer seni Yusuf. <gasps> Aman Allah'ım yersin. Ay kafan da sığıyor. Tamam tamam Yusuf tamam bırak. Yiyecek seni bırak.
Aa, elim yedi.
Ay yedi mi? <laughs> Yusuf gel robotlara bakalım. Evet buradan şimdi Yusuf'a bir oyuncak alacağız. Yusuf hangisini isterse onu alacağız. Aa Yusuf ne buldun sen? Kocaman. O ne öyle? Kuru kafa. Koyalım onu ver. Çok büyükmüş. Bakar mısınız? Uy bu ne böyle? Kocaman. Yusuf neredesin? Seçebildin mi oyuncak? Bak. Seçebildin mi? Ay şunlara bakın. Çok sevimli. Yusuf şuna baksana. Çok cici. Yusuf. Minik minik oyuncaklar.
Bak sana bakıyor.
Hangisi? Bana mı bakıyor? <laughs> Çok tatlıymış. Bir de şu oyuncaklara bakalım. Burada neler varmış? Bakalım. Ha şuna baksana. Ne kadar süslü.
Ne?
Şu.
Bu mu?
Şu. O değil, o değil. Evet. Yusuf bak burada anahtarlık da alabilirsin. Ay bunlar ne kadar tatlı Yusuf.
Bakayım.
Baksana.
Bakayım.
Arkadaşlar. Bunlar da çok güzelmiş anahtarlıklar.
Aa, anne bir tane anne.
Yusuf. Bir tane alalım mı sana?
Anne bir tane.
Oldu mu? Geçirdin mi?
Evet.
Çok tatlı.
Şimdi yapayım.
Elini mi ısırdı Yusuf? Yusuf bunlardan alacak mısın şu anahtarlıklardan?
Alacağım.
Yusuf, çantalara bak istersen. Bakacak mısın çantalara?
Anne başka oyuncaklara bakalım mı?
Tamam arkadaşlar biz başka oyuncaklara bakacağız.
Başka oyuncak.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.